P, M H P ve H D P arasında geçmiyor. Pek çok parti var seçime katılan. Onlardan bir tanesi de Saadet çatısı altında yarışan Milli İttifak Cephesi. Dün akşam iki lider Mustafa Kamalak ve Mustafa Destici Edirne ve Tekirdağ'daydı. İkisi de hem AK Parti'ye hem C H P'ye yüklendi.
İki lider Milli İttifak için il il, ilçe ilçe geziyor, seçim büroları açıyor.
Mustafa Kamalak geliyor.
Mitinglerde, toplantılarda gündeme dair açıklamalar yapıyorlar.
Kenan Evren vefat etti. Allah rahmet eylesin diyemeyeceğim dedim. Yüce Allah'tan rahmet dileyeceğimiz işler yapmadı.
Milli İttifak sloganıyla yola çıkan Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici ve Saadet Partisi lideri Mustafa Kamalak sırayla konuşuyorlar.
Gönül gönüle.
Dün de Edirne ve Tekirdağ'da konuştular.
Düne kadar bir taklitçimiz vardı A K P, bugün bir de kopyacımız çıktı. C H P.
Kamalak AK Parti'den sonra C H P'yi de taklitçilikle suçladı.
Ne diyor? Biz diyor, biz iktidar olduğumuzda emeklilere her yıl bayramda iki maaş ikramiyesi vereceğiz diyor. Yahu o vaadin sahibi biziz. Biziz o vaadin sahibi.
Kanal D Haber olarak seçimlere her açıdan